Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nohut yahnisi yapacağız. Bir an önce tarife geçmek istiyorum. Tencereme bir miktar sıvı yağ aldım. Sıvı yağımın ısınmasını bekliyorum. Yağım tamamen ısındı. Yağımın içerisine yüz gram kadar kuşbaşı etimi ilave ediyorum. Ve etimi güzelce kavuruyorum. Etimi kavurdum. İçerisine arpacık soğanlarımı ilave ediyorum. Biraz da arpacık soğanlarımla çeviriyorum. Arpacık soğanlarımla da biraz çevirdikten sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum. Önceden haşlamış olduğum iki su bardağı nohutumu ilave ediyorum. Biraz da bu şekilde çevireceğim. Su ilave ediyorum.
Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edeceğim. Olmazsa olmazı bunun karabiberdir. Karabiber mutlaka ilave edin. Ben sağlık sorunlarım nedeniyle ilave edemiyorum. Nohutlarımı hafif haşlamıştım. Biraz dişe geliyor. Hafif sert yani. O yüzden biraz da bu şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Bu şekilde de kaynadıktan sonra nohutlarım biraz daha yumuşayacak ve altını kapatacağım. Ve suyu da yoğunlaşmış olacak. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada altını kısıyorum ve kısık ateşte kıvamı yoğunlaşana kadar suyunun kaynatacağım. Evet, yemeğimiz artık oldu. Evet sevgili dostlar, yemeğimi servis ettim. Yemeğim bu şekilde. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Videonun sonunda videomu beğenerek kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.